İnsandan elde ettiğiniz geliri harcıyorsanız, onu harcarken 84 milyonun insanın, daha bugün dünyaya gelen bebeklerin dahi o harcanan parada hakkı olduğunu bilmeniz lazım. Bu vebal duygusuyla, bu sorumluluk duygusuyla bütçeyi yönetmeniz lazım. Kamuya alımlarda rekabeti tesis edip devlet kaynaklarını tasarruflu ve dikkatli bir şekilde harcayacağız. Gençlerimizin özgür bireyler olduğunu biz kabul ediyoruz. Öğrencilerimizin ve gençlerimizin özgürce yaşaması için, kendileri olması için gerekli ortamı sağlayacağız. Gençlerimizi sen şuna benzeyeceksin, sen şunun gibisin diye empozelerle, dayatılan rol modellerle sınırlamayacağız. Her bir bireyimiz, her bir gencimiz bizim için olduğu gibi kıymetli. Devletin yapması gereken tek iş, fırsat eşitliği içerisinde gençlerin önünü açmak, her birinin zaten sahip olduğu yetenek ve becerileri daha da geliştirmeleri için destek olmak, katkı vermek ve önlerine geniş bir seçenekle, esnek bir müfredatla iyi bir eğitim sistemini getirmek. Türkiye'nin her köşesinde kaliteli eğitim için çalışacağız. Bölgeler arasında, şehirler arasında, şehirlerle kırsal arasındaki eğitim uçurumunu, eğitim farkını kapatmak için canla başla çalışacağız ve bunun için özel programlar geliştireceğiz, uygulayacağız. Öğrencilerimizin ve gençlerimizin internete erişimini ücretsiz yapacağız. Bir zamanlar biliyorsunuz eğitim dedik çok önemli ve ücretsiz kitap uygulamasını başlattık. Tek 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 ailelerin münferiden perakende fiyatlarla elde ettikleri kitabı, ders kitaplarını merkezi bir şekilde uygun fiyatlara da mal ederek tüm öğrencilerimize ücretsiz olarak dağıttık. Bunu gerçekleştirdi Türkiye. Kitabı, ders kitaplarını öğrencilere ücretsiz dağıtan bir Türkiye'den öyle bir Türkiye haline geldik ki şu anda internet kullanımı Türkiye'de hem pahalı hem de yavaş. Dünyada değerli arkadaşlar, internet hızı sıralamasında tam 101. sıradayız.
Burak Bey doğru rakam değil mi? 101. 101. Avrupa'da en yavaş internet bizde. En yavaş. Niye? Bu tamamen bir öncelik meselesi arkadaşlar. Öncelik meselesi. Şimdi sürekli kafanız rant projelerinde olursa ve devlet kaynaklarını sürekli oralara akıtmak için bir çaba içindeyseniz, asıl geleceğin ihtiyacı olan yüksek katma değerli üretimin, gençlerin, teknolojinin en önemli ihtiyacı olan internet yapısı, altyapısına gerekli kaynağı ayırmazsanız işte Avrupa'da sonuncu olursunuz, dünyada da 101. olursunuz internet kullanımında. Hız açısından diyorum. İnternet altyapısı değerli arkadaşlar bir defalık bir yatırım. Ne kadar uzun, ne kadar çok kilometre fiber optik hattı döşerseniz internet o kadar hızlanıyor. Ve bu bir defalık bir yatırım. Yani bir defalık yatırımı hemen kısa sürede değil de zamana yaygın bir şekilde karşılığını almak isterseniz bu internet Türkiye'de ucuzlar. Hesabı çok basit. Biz neler neler yaptık. Bırakın böyle 3-5 milyar dolarla çözülecek sorunları. Çok daha büyük sorunları çözdük. Yaptık, yine yaparız inşallah. İnternet hizmetini tüm Türkiye'de ucuz ve hızlı hale getirmek için gerekli ne varsa yapacağız. İnternet kullanımındaki haksız yasaklara, engellere son vereceğiz. Dış ilişkilerde, dış politikalarda akılcı ve barışçı politikalarla halkımızın ve ülkemizin çıkarlarını en ön plana koyacağız. Bugün Gaziantep Ticaret Odası'nı ziyaret ettik. Gaziantep Sanayi Odası'nı ziyaret ettik. Gerçekten son derece başarılı iş insanlarımız var. Ve Türkiye'deki genel sorunlu alandan neredeyse mümkün olunca kendilerini izole etmiş, canla başla çalışan ve Türkiye'de şu son bir yıldır ihracatını artırabilen tek şehir Gaziantep. Şimdi orada şöyle konuşurken iş insanlarıyla enteresan ifadeler kullandılar. Dediler ki biz Gaziantep olarak, Gaziantep iş dünyası olarak öyle kavgayı pek sevmeyiz. Biz işimize bakarız. Kavgayla gelirimizin artmayacağını, kazancımızın artmayacağını da iyi biliriz. Herkesle iyi geçinmeye çalışırız ve işimizi yaparız. Bakın, bu çok önemli bir formül. Çok önemli. Atasözümüz var biliyorsunuz. Keskin sirke küpüne zarar diye bir atasözümüz var. Bu ne demek?
Biz ancak komşularımızla, bölgemizle, dünyayla iyi ilişkilere sahip olursak, düşmanlarımızın sayısını azaltıp dostlarımızın sayısını çoğaltırsak bu ülke aydınlığa kavuşacak. Şu andaki durum değerli arkadaşlar ülkenin kaderi değil. Şöyle düşünün, diyelim ki dünyada yaklaşık yuvarlayarak söyleyeyim 200 tane ülke var. 200. Yani 200 daireli bir sitede oturduğunuzu düşünün. Yani siz oturuyorsunuz ve 199 tane de komşunuz var. Ve diyorsunuz ki dönüp ailenize, sizin evinizde, sizin apartman dairenizde oturanlara 199 komşunun hepsi de bize düşman. Şimdi problem acaba sizde mi yoksa 199 tane komşuda mı? Bunu bir düşünmek lazım. Bir de o 199 komşuya sormak lazım. O sizin bir komşu var, o nasıl diye. Çok yazık, çok. Gerçekten değerli arkadaşlar, biz parti programımızda da söz verdik. Sürekli söylüyoruz. Dar bir ideolojik bakışa ve şahsileştirilmiş yaklaşımlara dış politikamızda son vereceğiz. Bölgemizde ve dünyada sözümüzün gücünü artıracağız. Sözümüzün gücünü. Sözün gücü değerli arkadaşlar bağırıp çağırmakla olmuyor. Sesim ne kadar yüksek çıkarsa, ne kadar çok bağırırsam o kadar etkili oluyorum. Böyle bir şey yok. Bir süre sonra ya çok gürültü var diye kapatıyorlar, dinlemiyorlar bile. Dolayısıyla az konuşacağız, öz konuşacağız ama söylediğimizi dünya dinleyecek. Türkiye böyle bir şey söylüyorsa bir kulak kabartalım diyecekler. Türkiye haklıdır diyecekler. Türkiye doğruyu söyler. Türkiye haklının yerinde yer alır. Türkiye kavgadan beslenmez. Türkiye insanlık için, barış için vardır bu dünyada diye bunu inşallah tekrar tesis edeceğiz. Değerli arkadaşlar, göçle ilgili sorunların insani boyutunu hassasiyetle sürekli göz önünde bulunduracağız. Kısa vadeli yaklaşımlarla değil, insan onuruna yaraşır politikalarla göç sorununa yaklaşacağız. Çeşitli göç dalgalarının yol açtığı insani ve toplumsal sorunları çözmek için uluslararası planda hakkaniyetli bir sorumluluk paylaşımını esas alacağız. Gerçekçi ve çözüm odaklı stratejiler geliştireceğiz.
Değerli Gaziantep'li dostlarım, değerli hemşehrilerim, Gaziantep Türkiye'nin gözbebeği. Gaziantep'teki sanayi atılımı gerçek bir başarı hikayesi. Gaziantep'li yatırımcılarımız tüm ülkemize örnek olacak bir başarıyı bugüne kadar ortaya koydular. Biz DEVA Partisi olarak Antepli sanayicilerimize, iş insanlarımıza daha öngörülebilir ve daha istikrarlı bir iş ve yatırım ortamını hazırlayacağız. Gaziantep sanayisinin yapısal sorunlarını çözmek de en önemli önceliğimiz olacak. Gaziantep'li üreticileri daha yüksek katma değerli ileri teknoloji ürünlerine, farklı üretim alanlarına yönlendirmek zorundayız. Çünkü değişim bu işin tabiatında var. Eğer durursan değerli arkadaşlar bu dünyada kaybediyorsunuz. Durursanız kaybediyorsunuz çünkü herkes yürümeye devam ediyor. Herkes yürürken bizim koşmamız lazım. Pek çok sektörde Gaziantep gerçekten Türkiye lideri. Pek çok sektör var ama özellikle ayakkabıcılık konusunun da bir miktar daha destekle, iyi bir planlamayla gerçekten çok farklı bir noktaya gelebileceğini biz düşünüyoruz. Biliyorsunuz Gaziantep Şanlıurfa sınırında iki büyük barajımız var. Ve özellikle tarım açısından baktığımızda, tarım politikaları açısından baktığımızda bu barajların sulama projeleriyle desteklenmesi gerekiyor. Ki daha çok sulamalı tarım Gaziantep'te gerçekleştirebilelim. Devletin en temel görevlerinden birisi değerli arkadaşlar, tarımsal üretime ve kırsal kalkınmaya, köy kalkınmasına ilişkin uzun vadeli planları sunmak, sunabilmek. Gaziantep'in köylüsü, çiftçisi yeterli suya kavuştuğu zaman ülke ekonomisine şu andaki yaptığı katkının çok çok üzerinde bir zenginlik katacaktır. İhracatta ülkemizde ilk beşi zorlayan bu güzide şehrimizin sosyoekonomik gelişmişlik sıralamasında gerilerde kalmasını kabul edemiyoruz. Yani bir yandan iktisadi açıdan ilk beşte olacaksınız ama sosyoekonomik gelişmişlik ortalamasında daha gerilerde olacaksınız. Bu adil değil. Hava kirliliği ve ranta kurban edilen yeşil alanlar, trafik problemi, artan nüfus karşısında yetersiz kalan hastane ve doktor sayısı gibi problemlerin Gaziantep'imizin diğer önemli sorunları olduğunda farkındayız. Biz değerli arkadaşlar sorunları dinliyoruz. Önerileri dinliyoruz. Görüyoruz, biliyoruz. Biz Gaziantep'in sorunlarını çözmek için hep beraber kadro olarak çalışmaya hazırız. Biz Gaziantep'i daha yaşanabilir bir şehre dönüştürmek için hazırız. Biz Gaziantep'i sadece ekonomik değil, sosyal ve kültür açıdan da daha da ileriye götürmek için hazırız.
Değerli dostlarım, Deva Partisi kadınlarla, gençlerle, çiftçilerle, emeklilerle, öğretmenlerle, işçilerle, esnafla eşitlik için ve adalet için yola çıktı. Çözüm haritamız belli. Ev ödevimizi yaptık. Çözümün sözcüsü bizler olacağız. Ayrışmayacağız, ayrıştırmayacağız. Toplumu kutuplara ayırmayacağız. Hep beraber Türkiye'nin yaralarını saracağız. Biz Türkiye'nin haysiyetli insanları için buradayız. Artık Türkiye'nin devası var, Gaziantep'in devası var ve biz hazırız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Gaziantep İl Heyetimizin bir